Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir tarifle geldim. Hafta sonu kahvaltılarınıza yapılacak, şöyle ekmeğinizi bana bana yiyeceğiniz, e, zeytin peyniri çıkarmakla uğraşmayacağınız pratik bir kahvaltılık tarifi. Lafı uzatmadan nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. Şöyle tavamızın içerisine birazcık sıvı yağ ekleyelim. Şöyle iki diş veya bir büyük diş sarımsağı ince ince dilimlere ayırıp hafifçe yağ tadını verecek şekilde hafif şöyle yirmi otuz saniye kadar kavuruyorum. Hemen üzerine doğradığım yeşil sivri biberleri ekliyorum. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz, bolca yapabilirsiniz. E, tamamen kendi ev ahalinizin sayısına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üç tane orta boy domatesi de dilim dilim doğradım. Çok küçük değil, bakın böyle e, elma dilimi şeklinde doğrayıp domateslerinde biberler bir kavur, kavrulup sotelendikten sonra domatesin de bir sotelenmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir dakika iki dakika kadar domatesler de hemen sotelenecek. Kapağını kapatalım bu esnada daha çabuk pişmesi için. Evet. Domateslerimiz dağılmadan sotelendikten sonra şimdi kahvaltılığımızın üzerine baharatlarını ekleyelim. Biraz tuz, tuz ekliyorum. Biraz kırmızı toz biber ekleyebilirsiniz acı seviyorsanız. Biraz karabiber ekleyebilirsiniz. Karabiber dediğim gibi her yemeğe, her lezzete çok yakışıyor. Çok kullanıyorum ben karabiberi. Şöyle hafifçe karıştırıp baharatın da lezzeti dağıldıktan sonra üzerine birkaç dilim e, kaşar peyniri ekleyeceğim. Peynir şart değil arkadaşlar. Kaşar peyniriniz yoksa bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Zaten üzerine <laughs> yumurta kırarsanız menemen olacaktır. Ee, e, dediğim gibi bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ama üzerine kaşar dilimleri ekleyince tabii lezzeti bir kat daha artıyor. Ee, ekmek yemek kaçınılmaz oluyor. Hafta sonu kahvaltılarından kahvaltılarında da e, ekmek yensin yani bir zahmet. Çünkü ailecek e, yapılan, tüm ailenin bir arada, bir arada olduğu e, sınırlı saatler arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ocağın altında kısıyorum. Bir dakika sadece şöyle kaşar peynirleri eriyene kadar kaynatıyorum ve kahvaltılığımız servise hazır. Ee, büyük ihtimal bilen insan çok fazladır.
Ama e, ben kendi aileme yaptığım şeylerinde, yani lezzetlerinde videosunu elimden geldiği kadar çekiyorum ki bilmeyen yeni evli kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize veya hayata yeni başlayan, mutfak macerasına yeni başlayan e, kardeşlerimize fikir olsun, e, onlara da faydalı olsun. E, amacım bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.